Sevgili kardeşlerim, bugün Haç'ın bayramlarından birini kutluyoruz. Haç Hristiyanlığın sembolü ve biz her Haç bayramında haçın anlamını anlamak ve biraz daha derine inmek istiyoruz. Niçin biz bu kadar çok haç çıkartıyoruz? Çünkü sevgili kardeşlerim, bizim haçla özdeşleşmemiz gerekir. Haçın bir sırrı vardır ve o sırla bizim birleşmemiz gerekir. Çünkü kurtuluşumuz o birleşmeden geçer. Eğer biz haçla birleşmezsek, onunla aynılaşmazsak o zaman biz kurtulamayız. Hristiyanlığın kurtuluş hikayesi haçta başlar ve haçta biter. Haç nedir? Niçin Efendimiz İsus Hristos haçlandı ve diyoruz ki bizim için kurban oldu, bizim için kanını döktü? Ve niçin her pazar günü Der İsus Hristos'un haçlanışını ve ölümünü hatırlıyoruz biz? Surp Badarak tam budur. Son akşam yemeğinde Der İsus ekmeği aldı, şarabı aldı, kutsadı ve dedi ki alın yiyin, bu benim bedenimdir. Sizin için haçta parçalanacak. Alın için, bu benim kanımdır. Haçta sizin için dökülecek. Ve dedi her bir araya gelişinizde bunu yapacaksınız. Peki niçin İsus Hristos'un haçı, haçtaki ölümü bizim için bu kadar önemli? Çünkü insanoğlunun tek başına çözemeyeceği, asla çözemeyeceği bir sorunu var. O da günah ve ölüm. İsus'tan önce peygamberler geldiler, iyi şeyler söylediler. Tanrı'nın emirlerini ilettiler, mucizeler yaptılar. Ama onlar da günahkardı. Onlar da öldüler ve dirilmediler. Sadece İsus Hristos, Allah'ın oğlu, Allah'tan parça, ışıktan ışık, Tanrı'dan Tanrı, gerçek Allah'tan gerçek Allah, Tanrı'nın öz cevherini taşıyan bu dünyaya geldi, günahsız ve kusursuzdu. O ölmezdi. Onu hiç kimse öldüremezdi.
Ama o ölmek için geldi. Hayatını kurban olarak sunmak için geldi. Niçin? Çünkü günahın tek bir kurtuluş yolu vardır. Bütün eski ahit bize söylüyor bunu. Günah bedelle ödenir ancak. Bir bedel ödemeniz lazım günah için ve günahın ödenme bedeli de ölümdür. Çünkü Tanrı dedi, bu elmadan, bu meyveden yerseniz öleceksiniz. Ve kutsal kitabın açık hükmü var. Her günah işleyen ölecektir. Günahın ücreti ölümdür. Ve hepsi günah işlediler, birlikte yoldan saptılar diyor mezmur. Günahsız bir kişi yok, tek bir kişi bile yok. Öyleyse Adem'den başlayan bu günah lanetinden bizi kim kurtaracak? Tanrı'ya yönelmemiz, tövbe etmemiz elbette ki güzel bir şey. Ama tövbe tek başına bizi günahımızdan kurtarmaz. Onun için Tanrı Musa'ya günahlardan nasıl kurtulacağının yolunu gösterdi. Dedi ki günahkarlar günah için kurban verecekler. Bir koyun alacaklar kusursuz, kahine getirecekler, ellerini o koyunun üstüne koyacaklar. Ben günahkarım, günahımın ücreti ölümdür, benim yerime bu kuzu ölecek diyecekler ve günah o kuzunun üstüne geçecek. O kesilip kanı döküldüğünde, kanı Tanrı'ya sunulduğunda, mabedin perdesine serpildiğinde o zaman o günahın borcu ödenmiş olacak. Elbette ki Yahudiler bunun anlamını anlamadılar ama bu bir gölgeydi. Hakiki kanın, hakiki kuzunun, günahları ortadan kaldıracak kuzunun kanına bir işaretti. İsus işte o kuzu olmak için geldi. Hiçbir peygamber bunu yapamazdı. Hiçbir melek bunu yapamazdı. Günah bizi Tanrı'yla böler, ayırır, uçurum yaratır. Öyle ki günah yüzünden uçurumun bir yanında insanlık durur, öteki ucunda kutsal Tanrı durur. Kutsal Tanrı günahı temizlenmeden kabul etmez. Nasıl ki sizin evinizde kirli çamaşırlar çıktığında onları temiz çamaşırların içine koymazsınız. Yıkamadan önce yapmazsınız onu. Bilirsiniz ki temiz de kirlenir. Ayırırsınız. İşte günah bizi Tanrı'dan böyle ayırdı. Birleşmemiz lazım bizim Tanrı'yla. Barışmamız lazım bizim Tanrı'yla. Nasıl barışacağız biz? Günah borcumuz ödenmedikçe nasıl barışacağız? İşte bir tarafıyla Tanrı, bir tarafıyla insan olan İsus Hristos Uçurum üstünde köprü oldu. Bizim için köprü oldu. Her köprünün iki tarafta ayağı vardır. Boğaz Köprüsü'ne gittiğinizde bir ucu Anadolu yakasındadır, bir ucu Avrupa yakasındadır. İşte sadece Tanrı'yla insan arasında tek bir aracı olabilirdi. Bir ucu Tanrı'da, bir ucu insanda olan İsa Mesih. Ve o bizim aracımız oldu. Artık onun haçından sonra, kutsal kanını döktükten sonra bizim günahlarımızın borcu ödenmiştir. Bizim dememiz gereken şey imanla buna sarılmaktır. Tanrı'nın uzattığı bu kurtuluşu kavramaktır. Diz çökmektir. Demektir ki ben günahkarım, günahlarım için yapabileceğim hiçbir şey yok. Onun karşılığında verebileceğim hiçbir şey yok. Tanrım, benim için hazırladığın kuzuyu ve onun kanını kabul ediyorum. Benim üstüme serp o kanı. O kanla kurtulayım, arınayım. Onun kutsallığı, onun doğruluğu benim doğruluğum olsun. O zaman, işte o zaman üstümüze doğruluk iner. İnsanın çabalarıyla değil, Mesih'in ölümünden gelen bir lütuf iner. Ve biz o lütfu giyiniriz. Artık Tanrı'nın adaleti bize baktığında bizi görmez, günahlarımızı görmez. İsa Mesih'i görür. Onun haçtaki kurbanını görür ve ödenmiştir o. Bir gün bir aziz dua ederken bir şeytan belirir önünde. Der ki, sen böyle dua ediyorsun, aziz olduğunu zannediyorsun, kurtulduğunu zannediyorsun. Biliyor musun sen hangi günahları işledin? Doğduğun günden beri ben senin bütün günahlarını kaydettim diyor. Elinde bir tomar var, açılıyor. Uzun böyle 2 metrelik bir tomar başlıyor bir bir işlediği günahları anlatmaya. Aziz bakıyor buna, diyor ki bu kadar mı diyor. Yetmez mi diyor, bunlardan bir tanesi bile seni cehenneme göndermeye yeter. Diyor ki orada yazılmayan günahlarım da var benim. İyi diyor, daha iyi. Getir diyor kağıdı ve kağıdın altına yazıyor. Mesih'in kanı ödenmiştir.
Bunu deyince kağıt da yanıyor, şeytan da yok olup gidiyor. İşte bu anekdotun bize anlatmak istediği şeyi yapacağız biz. Günahlarımız kan gibi de kızıl olsa, haçın gücüyle kar gibi bembeyaz olacağı bize vaat ediliyor. Yapacağımız iki şey var. Yüreğimizde iman edeceğiz. Bu kurtarıcıya iman edeceğiz. Ve yer değiştireceğiz onunla. Diyeceğiz ki Rabbim, ben haçta olmalıydım. Sen haçtasın benim yerime. Ben ölmeliydim. Sen öldün benim yerime. Sen benim yerime geçtin. Şimdi sende olan bu hayatı, bu yeni hayatı ben istiyorum. Güzel bir hikaye var. Biraz hüzünlü ama konuyu daha iyi anlamanız için size bir ışık verecek. İki kardeş var. Bunlardan birisi o kasabanın en iyilerinden birisi. Herkesin örnek aldığı. Bir de bunun küçük kardeşi var. Bu da kasabanın en serserisi. Herkesin yaka silktiği ve bir türlü kardeşinin öğütlerini dinlemiyor. Hata üstüne hata yapıyor. Bir gün, bir gece karşısına birisi çıkıyor. Kendisinden borç almış ama ödememiş, ödemeyecek falan. Ve onunla bir kavgaya tutuşuyor. Yanında bıçak taşıyor. Bıçakla adamın karnına saplıyor birkaç kere ve kaçıyor. Tabii ki gürültüler oluyor. İnsanlar geliyorlar, bakıyorlar, yerde yatan kanlar içinde biri var ve kaçan biri var. Peşine düşüyorlar, eve giriyor. Kardeşi, büyük kardeşi görüyor bunu. Kanlar içinde, elbisesi kan içinde, bıçak kanlı. Kapıyı kilitliyor, dışarıdan kapıyı vuruyorlar. Kardeşi ağlıyor. Ne yapacağım ben diyor, şimdi beni alacaklar, beni asacaklar. Diyor ki elbiselerini çıkart. Kanlı elbiselerini çıkartıyor. Kardeşi, abisi kendi elbiselerini kardeşine giydiriyor. Git diyor banyoya, yıkan, temizlen. Sonra öfkeli bir kalabalık toplanıyor linç etmek için. Dışarı çıkıyor elinde bıçakla. Diyorlar buraya girdi birisi, öldüren cani buraya girdi. O senin kardeşin olması lazım. Diyor ki hayır, benim diyor, ben öldürdüm diyor.
Sen diyor öldüremezsin. Sen sinek bile öldürmezsin. Sen öyle biri değilsin. Yok diyor, ben öldürdüm. İşte diyor kanlı bıçak, işte elbise. Ben öldürdüm onu. Sonra kardeşi dışarı çıkıyor. Bakıyorlar ki temiz elbiselerle. Diyorlar ki sen kardeşinin suçunu üstüne alıyorsun. Biz biliyoruz. Ama burada bir cinayet var. Ölümü gerektiren bir suç var. Ve mahkemeye çıkıyor. Mahkeme yargılıyor ve diyorlar ki kendini kurtarabilirsin. Sadece diyeceksin ki kardeşim suçludur. Ben üstlendim onun suçunu. O da diyor ki cinayet silahı burada, kanlı giysi burada, suçu üstlenen birisi burada. Adalet neyse uygulayın. Ve idam ediyorlar. Büyük kardeşi idam ediliyor. Küçük kardeş kurtuluyor. Büyük abisinin ölümüyle. Artık yasa ona işlemez. Çünkü yasa suç için bir can istiyordu. O can ödendi. Ölmeden önce abisi bir mektup yazıyor ve diyor ki sevgili kardeşim diyor, bu yaptığımı belki anlamadın sen ama İncil'i okursan anlayacaksın. Efendimiz İsus Hristos tam bunu yaptı bizim için. Hayatını verdi. Kurban olarak, fidye olarak bizim yerimize geçti haçta. Bizim ölmemiz gereken ölümü o öldü. Ben senin ölümünü üstlendim. Sana bir görev bırakıyorum. Sen de benim yaşamımı üstleneceksin. Benim gibi yaşayacaksın. Benim gibi dürüst olacaksın. Benim gibi imanlı olacaksın. Yoksa o zaman ölümümün bir anlamı kalmaz. Mesih bizi günahtan kurtardı, günahtan azat etti. Özgür insanlar olarak, günaha boyun eğmeyen insanlar olarak yaşayalım diye. İşte Mesih'in haçıyla özdeşleşmemiz bizim böyle. Mesih'in kanı bizi kurtarıyor. Çünkü Tanrı'nın adaleti günahların bedelini istiyordu. Bütün dünyanın günahları haçta ödenmiştir. Ama sadece ve sadece haça iman edenler, Mesih'in yollarında yürüyenler, dar yolu seçenler kurtulacaklardır.
Bu şuna benziyor. Burada bir köprü var, Boğaz Köprüsü. Anadolu yakasındaki herkesi karşıya geçirebilir. Ama herkesi karşıya geçiriyor mu? Hayır. Geçmek isteyen karşıya geçiyor. Mesih de bir köprü oldu bizim için. Babayla günahkar insanlık arasında. Bütün insanları kurtulabilir. Onun kanında bu kuvvet var. Herkes için aracı olabilir. Ama sadece onlar kurtulacak. Ben günahkarım ve Mesih'in kanıyla kurtuldum, Mesih'in kanıyla arındım diyenler, onun kanının gücünü üstüne taşıyanlar, onun kutsal haçını ve onun kurtarışını kabul edenler kurtulacaklar. Evet sevgili kardeşlerim, Haç Verat bir haç bayramı ve ben istedim ki bu haçın sırrı sizlere açılsın. Boynunuzda taşıdığınız haçın anlamını bilesiniz, çıkarttığınız haçın anlamını bilesiniz ve niçin bu kadar çok haç çıkarıyorsunuz bilesiniz. Aynılaşmak için, özdeşleşmek için haçla ve haçlanmış olanla özdeşleşelim, Kristonya olalım. Hristiyan, Kristoslaşmış kişi demektir, Mesihleşmiş kişi demektir. Der Hisus Hristos'un haçı, onun gücü, onun kanının kutsallığı sizlerle ve çocuklarınızla olsun. Rab sizleri bereketlesin. Şimdi bu kilisenin bu pazar günü madağı var. Kilisenin isim günü Surp Haç ve biraz sonra bu kiliseye hizmet etmiş olanlar için, onların ruhları için dua edeceğiz. Çünkü hayat bir sürekliliktir. Bizden önce haçın sırrını öğrenmiş olanlar o sırrı bize aktardılar. O sır da üretmektir. Başkaları için bir şeyler yapmaktır. Hisus'un bizim için yaptığı gibi bizim de başkaları için kendi rahatımızdan feragat ederek geleceğe ve başkalarına bir şeyler bırakmaktır. Öyle ki ecdadımızı rahmetle anıyoruz. Onlar için dua ediyoruz. Onlar bize Hristiyanlığımızı ve haylığımızı verdiler. Bize güzel, iyi insanlar olmayı öğrettiler. Tanrı onların ruhlarına huzur versin. Աստուած իրենց հոգիները լուսաւորէ։